Yaklaşık 10 dakikadır trafik tıkanlı durumda. Saat de akşam 10 civarı. Bilmiyorum, yolda kaza mı var acaba? Bu aralar çok şey var. Yol çalışması var desem de bu kadar olmaz yolda. Belki kaza maza mı var acaba, bilmiyorum ki. 10 dakikadır tıkandık kaldık burada. 3 saatlik de bir yolum var. Yarın sabah yükü alacağım. Diğer sabaha teslim edeceğim. Yaklaşık 600 maillik bir yol. Ne eder ya? 500, 800, 960 kilometre bir şey. Yarın sabah alacağım, diğer sabah teslim edeceğim. Merak eden de olursa şu anda bu işler ve tırlar da dahil şu anda tadı yok. Tırlar da öyle diyor. Özellikle tırda da şöyle diyorlar, yani normal çalışırsan, misal diyelim günlük 8 saat mi 9 saat mi mesela bunların takograf var ya, çalışırsan yani şoför olarak haftalık herhalde 1500-1600 dolar falan alırsın. Ama işte o takografı dinlemiyorlar. Ona bir çözüm bulup 15-16 saat çalışanlar herhalde var. O zaman da ikiye katlıyor herhalde sanırım. Bizim işte de şu anda herhalde baya bir yoğunluk var ki yani herkes bayağı araba mı aldı bilmiyorum ki. Hani mesela 1 dolara teklif veriyorsun. Mesela fiyat geliyor, teklif geliyor. Sen 1 dolar diyorsun, adam ya 70 kuruşa gidiyor. 90 kuruş diyorsun, adam 60 kuruşa gidiyor. Yani araba çok olduğundan artık bilemiyorum. Yani çok olduğundan az talep diyorlar ya, az talep. Fazla araba var da yük mü az herhalde, yetersiz geliyor ki. Yani fiyatı düşüren düşürene. Ama zamanında bunu ya işi yapanlar çok güzel para kazanmışlar. Özellikle pandemi zamanında güzel paralar kazanmışlar. Çünkü esnaflar da o zaman iyi para almış. O Iraklı Mıraklı da yanında çalıştığım Iraklılar da iyi para almışlar. Yani çalışmadığı halde işte daha önceki vergi beyanına göre mi artık ya da beyanına göre mi işte şu kadar güzel gelir almışlar. Devletten güzel para almışlar, destek almışlar. Halen yol açılmadı. Biraz sanki ışık fark etti ya, tam açılmadı. Neymiş bu arkadaş ya? Baktım ya ağır ağır gidiyor. Yollar da açılmıyor. Bazı arkadaşlar da var, illa video çek de ne çekersen çek. Biz seni izleyecek. Bari dedim ki çekeyim de göndereyim arkadaş, ne öreyim. İleriki zamanda belki canlı yayın da yaparız.
Allah böyle de kaza maza olmasın. Çok yol çalışmalar oluyor. Bu Amerika'da yollar, altyapı çok eski yani. Çok altyapı, köprüler dahil. Göstersem diyorsun ki tam bu köprü yıkıldı yıkılacak. Eski işte yeni yeni altyapı çalışmaları var. Trenler geçiyor. Bakıyorsun da bu eski trenler. Bakıyorsun mesela Japonya'da yok bilmem Çin'de bilmem kaç yüz kilometre hızla giden trenler. Burada eskilerin görünce Allah Allah diyorsun lan biz yanlış yerde miyiz? İşte bunlar neyse fazla altyapıya önem vermemişler yani. Halbuki Amerika'da para para kıyamet gibi. Ama neyse yapmamışlar. Diğer ülkelerle uğraşmaktan kendisine sıra mı gelmiyor acaba? Neyse bilmiyorum ki. Hadi bakayım yol açılacak gibi. Yol açılacak gibi yani. Evet, dediğim gibi yani bu işi yapmak isteyenler olursa, düşünen varsa iyice araştırmasını yapsın. Ona göre davransın. Mesela ben bileydim en azından tıra geçerdim. En azından tır mesela şöyle bir güzelliği var. Yani para kazanma yönünden ziyade yani araba senin değil. Şimdi bak şu gecenin karanlığında araba bozulsa hapı yuttum. Dil yok, bir şey yok. Hadi nasıl tamir ettireyim, nasıl nerede yaptırayım? Öyle bir şey ki burada da hani yani Türkiye'den farkı yok. Yani tanıdığım bir tamirci olmazsa ki bu bizim işte mümkün değil. Amerika'nın her tarafını geziyorsun. Öpüyorlar arkadaşım. 10 liralık bir iş varsa 100 lira yapıyor, 50 lira yapıyor. Yani bunun şey yok yani. Çünkü adam elinde her zaman bir av her zaman ele geçmiyor. Onun için seni av olarak görüyor. Öpüyorlar vallahi. Bir tane karter tapasını 275 dolara taktırdım. Normalde benim elimde malzemem olsa kendim de yapacak. Yani onu sökecek, cıvatalan sökecek. Bir tane sıvı conta süreceksin, geri yerine yapıştıracaksın. Kurumasını bekliyorum. Bu kadar. Yani ama 275 dolarım gitti. Üstelik önce 250 dolar dedi. Defalarca sordum kaç lira, 250 dolar dedi. Bu sefer de dedi ki vergi 25 dolar da vergisi var. Yani varsa önceden söyler kardeş 250 dolar artı vergi denir. Ama işte hadi ne öğreceksin geldin dürzüne 25 dolar için kavga mı edek? Kana bozuksa ne öreyim hadi. Var tabii tabii. Şu navigasyonumuza bakak biz. Oo, yollar hep tıkalıymış kardeş. Navigasyona bakarsan biz çok zor gideceğiz. Yollar hep tıkalı. Allah Allah.
Allah'tan benzinim yeterli de. Arabada benzinli. Bilmiyorum Türkiye'deki fiyat Ducato'lar benzinli mi değil herhalde. Türkiye'de pek benzinli ticari araba görmedim. Bu benzinli 3.6 motorlu. Keşke bileydim, Sprinter alaydım. Dizel. En azından 500-600 bin mile kafan ağrımaz. Zaten götürdüğümüz işin de yani çoğunu %80'i de ufak olduğu için adam alıp kapıp gidiyor. Senden daha düşük fiyat veriyor. Kapıp gidiyor. Ondan sonra sen de 30 tane teklif veriyor da bir tanesi tutarsa tutar diyor. İşte şey, bu Can kardeşimiz bu videomda yazmıştı ki sana sponsor olayım, tır ehliyeti alayım diye. Bu arabayı almadan önce böyle bir şey söyleseydi, haberim olaydı, direkt tıra geçerdim. Adam bana ehliyet alacaktı. Direkt tıra geçerim. Geçen bir arkadaş gördüm. Tır kullanan bir arkadaş, Türk. Ona da tabii üzüldüm yani. Yani Türkiye'de öğretim görevlisiymiş. Yani ona da üzülüyorum yani. Kahroluyorum. Çünkü Türkiye'deki öğretmenler, öğretim görevlileri, doktorlar, mühendisler, yazılımcılar, yani böyle yetişmiş iş gücünün yurt dışına gitmesi ülkeye büyük zarardır. Yani bunlar gideceğine keşke ne kadar hırsız, yolsuz varsa onlar gitseydi. Ne kadar sıfırdan siyasete başlayıp da Karun gibi zengin olanlar varsa onlar gitseydi. Yani yetişmiş iş gücü bir ülke için çok önemli bir şey. Çünkü bir insan kolay kolay yetişmiyor. Yıllarca okuyorsun, yıllarca üniversite bitiriyorsun, daha yüksek lisans yapıyorsun, bilmem ne örüyorsun. Yani kolay kolay bir insan mühendis olmuyor veya profesör veya doktor olmuyorsun. Yani bunların Türkiye'den gitmesi yani büyük kayıp. Ha ben mesela bir büfeci veya bir otobüsçü, yani bunu herkes, bir otobüs herkes sürer yani veya da büfeyi herkes yapar ama yetişmiş bir elemanın gitmesi ülke için büyük kayıp. Yani bunlara sahip çıkılması lazım. O arkadaşla konuştum. Arkadaş öğretim görevlisi. Barış Akademisi'ne işte imza attığı için işten atıyorlar. Özel yerde çalışıyormuş. Onu da atmışlar. Devletten de atmışlar. Adam buraya gelmiş. 4 yıldır Amerika'da. Tır sürüyor, tır kullanıyor. Ve şu anda memnun. Amerika'yı da seviyor. Şu anda buradan memnun. Ha, o adamı işten çıkarmasan, adam dokunmasan adam aklında bile yok buraya gelmek. Ama buraya gelen bir öğretim görevlisi veya bir doktor artık Türkiye'ye kolay kolay gitmez. Yani bu yetişmiş insanlara sahip çıkılması lazım.
Şimdi troller varsa bizim hani şimdi kanalımda, bunlar şimdi mızmız edecek, fırlayacaklar da olan bu. Keşke troller gitse. Nerede işe yaramaz insanlar varsa onlar gitse yurt dışına. Yani Türkiye yoksa bu şekilde yani yetişmiş iş gücü gidiyor gidiyor. Kalanlar kim kalan? Bak Avrupa'da yetişmiş eleman varsa zaten hepsi gidiyor. Adam ne oluyor? Bütün yabancı Afgan olsun, İran'da olsun, Suriyeli olsun adam içinden seçmelece alıyor. Seçmeceyi alıyor. Nerede işe yaramaz varsa onlar burada. Yani insanlar içinde ayrım yapmak iyi değil ama ben de içinde olsam yani yetişmiş eleman başka. Yetişmiş insan kolay yetişmez yani. Bir insan okumak, bir meslek sahibi olmak, doktor, moktor olmak yani kolay değil. Bunlara sahip çıkılması lazım. Başka da trafiğimiz daha açılmadı ama herhalde 5 dakika sonra açılacak. Beklediğim gibi yol çalışması mı desem, evet şuraya bir şey koymuşlar. Yolu bölmüşler. İleride de bir zımbırtı yanıyor ya. Bir acaba niye bilmiyorum ki arkadaş, bu niye ya? Yani bunlar da yeni yeni akıllarına gelmiş de ya yolları molları bakıyorsun köprü yapıyorlar, yol yapıyorlar. Şimdiye kadar yani <laughs> dünya ülkeleriyle uğraşmaktan Amerika'yı biraz boş mu vermişler, görüm dikkatleri mi kaçmış? Altyapı yetersiz yani. Yollar mollar altyapı yetersiz. Ay sağlam yapıyorlar. Sağlamlığına bir şey demiyorum. Çok sağlam yapıyorlar. Yol zaten videosunu çektiğin o yola 50 senede bir şey olmaz, 150 senede bir şey olmaz. Yani bizdeki gibi biraz yere düzeltip de asfaltı dökmüyorlar. Ondan sonra 3-5 sene sonra 3-5 sene bile gitmiyor asfaltlar. Şurada sanki polis lambası mı yanıyor acaba? Ne arkadaş? Şurayı da bir atlatak da. Yani daha oraya varacağım. Orada yatacağım. Sabah da yükü alacağım. Biraz dün zaten yatamadıydım. İleride canlı yayın yapayım diyorum. Böyle hoş sohbet, muhabbet ederik. Siz bana sorun, ben size sorayım. Ne bileyim. Arkadaş, açın daha yolu da. Kazanacağım, açın yolu. En sonunda karter topasını da neyse çözümünü buldum. Chicago'ya gidince servise gittim. Servise dedim ki kardeş şunu değiştirin, değişecek dedim. Eleman kıtlığı varmış. Kocaman Ram'da eleman kıtlığı var. Ram servis yapamıyor. İyi tamam parçayı satın alayım dedim. Parçayı aldım 170 dolar. İşte 275 dolara da parçayı taktırdım. Yağını da koydurdum.
Ha, yol çalışması. Neyse, yol açıldı arkadaşlar. Video çekmek aklımda yoktu. Yol tıkanınca çekeyim de bari dedim. Bazı arkadaşlar illa diretiyor ki kardeş kafamızı bozma da durmadan çek de. Haftada en azından iki tane çek de. Senin sesine hasretik diyorlar. Öyle demiyorlar da sen konuş biz dinlerik diyorlar. Diyorlar bir şeyler. Allah razı olsun. O yüzden böyle bir video çektim. Bir şey varsa ne diyorlar? Bir yanlışlık varsa, dil sürçmesi mi ne işte varsa kusuruma kalmayın. Hadi burası akşam. Herhalde orada da artık sabah olmak üzere Türkiye'de. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, huzurlu kalın, mutlu olun. Görüşmek üzere.